Dur bakayım. Abi. Rüstem abi. Abi nasılsın? Ne oldu abi sana ya? Geçmiş olsun.
Geldin Murat. Hı? İyi ki geldin. Seni görmeden gitmek olmazdı.
Ne gitmesi abi? Yolculuk mu var?
Yolculuk var Murat. Yolculuk var. Gidenin geri gelmediği yer hem de.
Abi deme böyle şeyler ya. Tövbe de. Ambulans mı çağırdınız? Ne oldu sana? Ya ben sana dedim abicim o kadar mide yeme diye bu hayvan ne oluyor dedim ben sana ya. Reflüdür o.
Buraya kadarmış Muratçığım. Denedik olmadı. Hep denedik, hep olmadı. Olmadı, olduramadık. Hemen pes etmeyelim diye diye doksan yaşına merdiveni dayadık. Üstünden geçtik. Bir kapı açıldı önümüzde. Son bir defa daha deneyelim dedik. Ama o da olmadı işte. Rüstem, Rüstem kaçar Murat. Seni severim. Sen de kedini sev.
Kedi mi abi?
Kendini sev. Kendine bu kadar acımasız olma.
Abi konuşma böyle şeyler. Harbiden kalp miymiş? Ne diyor doktor?
Ah, yüzüme, yüzüme söylemediler gene. Hep arkadan söylüyorlar ya. Katli vaciptir diye. En çok bu koyuyor adamı. Hakkı geçtim. Şenol böyle yapmayacaktı. Çok koydu bana.
Doktor Şenol mu? Abi sen şeyi mi duydun? Abi o konuda bizim yapacağımız bir şey yok ki. Onu kanal istedi. Olur böyle şeyler. Bizim mesleği biliyorsun abicim. Sen bunu kafana niye takıyorsun sen ya? Senin sağlığın daha önemli abi Rüstem abi. Sen kendini bırakma.
Ben bırakmadım kendimi Murat. Ben düşüyordum zaten. Aksine inandırmıştım kendimi. Ne zaman söyleyecektiniz bana?
Neyi abi?
Yüzüme söylememek için mi çağırmadılar beni bugün toplantıya?
Yok abi zaten seti olmayan kimseyi çağırmadılar ki.
Yaşlılıktan mı dediler?
Vallahi bilmiyorum ki abi. Galiba kilodan.
Bahaneleri de kendilerine benziyor Murat. Yalan dolan dolu. Kilom mu var benim?
Abi sen ne...
Yoksa... Yoksa sen de bana acıdığın için mi dün çıkardın beni dışarı Murat ha?
Ne acıması abi? Lütfen.
Dünden belli mi benim kovulacağım Murat?
Abi sen seni mi kovdular zannettin? Bu yüzden mi kendini bıraktın? Salih'i kovdular.
Nasıl yani?
Vallahi nasıl yani? İşte Salih kovuldu abi. Abi sen onu şimdi niye konuşuyoruz biz ya? Sana ilaç falan yazmışlardır abicim. Ben bir eczaneye gidip alıp geleyim. Reçete nerede?
Allah! Kovulmadım mı lan?
Evet abi biz de çok üzüldük Salih için.
Ne? Salih abimi kovmuşlar.
Yes. Oley be.
Adamcağız haberi duyunca tabii çekti gitti abicim. Ben de otele geldim, üstümü değiştireceğim. Ona bakınacağım birazdan.
Salih kovdular ha.
Anladım abicim. Senin bir şeyin yok herhalde. Ben kaçıyorum abi.
Şey, e, arada geğirti geliyor ama...
Soda iç Rüstem abi. Hadi ben kaçtım.
İyi bok yedin Rüstem. İyi bok yedin. İtne kırığı.
Bak işte burada da yok. Oğlum siz nasıl yerlere takılıyorsunuz lan?
Abi masaj salonu işte ya. Hayır dünden beri bir tuhaflık var zaten Salih abi de. Benim bildiğim yerler bu kadar. Buraya da hiç uğramamış.
Senin bildiğin yerlere tüküreyim ben. Siz nasıl kafayla yapıyorsunuz oğlum bunları? Kendine bir şey yapmış olmasın lan bu.
Dün gece ben artık her şeyi yaptım diyebilirim diyordu. Ben artık insanüstüyüm diyordu.
O zaman biz ne kadar karakol, hastane, acil varsa hepsine bakalım Vedo.
Ha, nasıl yapacağız onu?
Ne bileyim oğlum, filmlerde böyle demiyorlar mı?
Ne yapalım o zaman? Taksim ilk yardıma mı soralım?
Bu da inandı ya. Saf mısın oğlum sen ya? Oğlum ona bir şey olmaz, onun derisi kalındır. Bugünlük baktığımız yeter de yarın devam ederiz. Benim işim gücüm var oğlum ya.
Ya abi son bir yer daha var. Oraya da bir bakalım be.
İnsan işte vicdanlı olunca böyle oluyor demek. Yakın mı?
Taksiyle yakın ya.
Sen iyi biliyorsun buraları. Var mı taksi durağı falan?
Ya bir korsana yazılırız ya. Bir abi var. Şey yaparız onu.
Senin tanıdıklarına sıçayım Mehmet At gel. Fıtı fıtı. Yer yarıldı sanki yerin dibine girdi arkadaş ya. Hadi Vedat, hadi Vedat. İşim gücüm var oğlum benim ya. Daha ben şiir gecesine davetliyim ya. Aytenli içkiler içip sarhoş olacaktım ne güzel. Fıtı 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 fıtı. Salih, ortağım sen evden mi çıktın ya? Biz o kadar masaj salonu, o kadar otel gezdik. Sen evde miydin o sırada?
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ailemle beraber ne zamandır bir araya gelip bir yemek yiyemediydik. Öyle ailecek toplanalım bir yemek yiyelim dedik.
Biz seni üzülüp büzülüp dağıtmışsındır diye düşünmüştük ama...
Ya niye üzülüp müzülüp dağıtayım Muratçığım?
Abi hani seni diziden kestilerdi ya, biz o yüzden şey ettiydik.
<laughs> O mesele. Zaten ben o işe hiç uygun değildim ya. Benim sette falan canım sıkılıyordu. Enstrümanım müsait değil. Ben babama döner meyhane işinden bahsettim. <laughs> Olmaz o iş dedi, batar dedi. Bana da mantıklı geldi. Şimdi buralarda bir bakkal dükkanı bakıyorum ya. Babamın da aklına yatarsa o işe gireceğim.
Abi ne oluyor be?
Salih, Toraman'ım, iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Malum ev hali. Böyle röpte şambırla çektim. Hava da biraz serin. Azıcık üşüdüm o kadar.
E iyisin sen o zaman. E biz gidelim o zaman.
<laughs> Ben de eve gideyim ya. Şimdi merak ederler. Yemeğin ortasında apar topar çıktım ben. Derler ki ya bu çocuk nereye gitti acaba? Başına bir şey gelmesin falan diye merak ederler.
Salih sen çok düşündüğün kafayı taktın da kafayı falan sıyırmadın değil mi?
Yok oğlum ben niye düşüneyim? Niye? Ya ben hayatta her şeyi başarmış bir insanım. Benim artık öyle hırslarım mırslarım kalmamış ki Muratçığım. Neyi kafaya takayım ben ya? Bütün arkadaşlara selam söyleyin. En kısa zamanda sete geleceğim, ziyaret edeceğim onları. Baklavayla.
Şey mi yapalım diyorum acaba ya? Taksim'e mi gidelim? Taksim'e gidelim takılalım biraz. Sen?
Yok artık ben ancak alışverişe. Zaten şu Taksim'i bir yıksınlar, bir orası bir ova olsun. Bu dönüşüm bir tamamlansın. Ben bir gideyim bakayım. Ondan sonra ancak Taksim'e.
E iyi o zaman sana hayatta başarılar.
Orada kardeşim görüşürüz. Gel. Gel bak. Oh. Bak annem mutlaka yemeğe çağırıyor. Çocukları topla gel diyor. Tamam hadi görüşürüz.
Toplantıya katıldım dediydi. Beynini mi yıkamışlar acaba? Ne olmuş benim koca abime?
Bağırma lan. Karı gibi de ağlama. Erişkin insan kendi inisiyatifiyle evine gitti işte oğlum. Adamcağızın belki normali bu. Hayret bir şey, hemen kendini salıverme oğlum ya. Çok duygusalsın Vedo. Benim işim var, gidiyorum ben hadi. Küçük Hüsamettin'e bağladı ya la. Bebe tabii dayanamadı, sarsıldı. Şimdi bunu böyle bırakmak da olmaz. Hadi, hadi Vedo. Hadi sen de gel, hadi. Sen de benimle beraber geliyorsun yalnız uslu duracaksın.
Yok abi sen git, ben böyle iyiyim ya.
La oğlum kalk.
Tamam olur.
Hadi.